Aldı. Çok azıcık bir puanla takdiri kaçırdı. Hocalar bana torpil yapmıyor. Sırf dikkat çekmesin diye notlarımı az girdiler ya. O derece bir kıl kaptım.
Büyüme korkun var mı?
Evet başladı, bilmiyorum yani.
Şimdiden mi?
Ya niye başladı? Çünkü ben dedim ki şimdi seneye dünya starıyım dedim.
Evet.
Çünkü o sene yaklaşıyor şu anda ve korkuyorum yani.
O sene yaklaşıyor. Dünya starı olmak zorundasın.
Şimdi on sekiz olacağım ve dünya starı çok küçük yaştan beri on sekizimde kesin ben dünya starıyım falan diyorum. üç yaşımdan beri. Şimdi olabilir, olmayabilir oldu. Şimdi şimdi korku, gerçeklerle yüzleşme <laughs> korkusu falan başladı ama
Cevapsız çınlama bir kaldırıldı. Telif hakkı dendi. Sonra tekrardan yüklendi. Neler oldu? Sen, senden öğrenelim mi?
O bayağı üzdü ama herhalde seni.
valla biz beni hiç üzmedi.
Çünkü biliyordun.
Yo, bilmiyordum.
Hani yani tekrar koyacağını.
Şey kaldırıldı. Dedim zaten biz dedim çalkalamışız yani dedim. Video kalksa ne olur yani, belgeye ne gerek var dedim ve hiç bozulmadım.
Herkes biliyor.
Sadece şuna üzüldüm. Ee, video çalındıktan şey işte kapatıldıktan sonra, kaldırıldıktan sonra Ramazan ayındayız bir de yani.
Kaldırıldı.
Böyle iftiralar falan beni çok üzdü. Hani bu ayda bari yapmayın dedim yani. Ee, insanların gerçek yüzü orada bir belirdi ama sonra yine birazcık mor oldular. <laughs>
Çağatay Akman'ınki kaldırıldı. Peşinde de bu olunca o teliften dolayı ona yordular.
Evet. Ya Çağatay'ın olayı farklı. Ona da üzüldüm. Onun da emeği var sonuçta. İşte o da gereken telifleri ödedim falan filan demiş. Çocuk kendi çapında hakkını vermeye çalışmış.
Megastar Tarkan hakkında ne düşünüyorsun?
Ya ne, ne düşünebiliriz ki yani?
Yarın
Tapta bir isim değilim şimdi yani, daha çok yeniyim. O yüzden ben korkamam, heyecanla beklerim yani. Ee, eminim çok güzel bir şey gelecektir. Çünkü duyduğum kadarıyla sektörden Tarkan hiç içine sinmeyen bir şeyi yapmak için yapmazmış. Benim e, çok küçük yaştan beri bestelerim var. Bestelerimi isteyen ablalarım da var, abilerim de var. E, ama vermiyorum şimdilik. Sadece bir tek Demet Akalın'a verdim. E, yani çünkü bir şarkı yaptım ben. Dinledim. Ya dedim ki bunu ben söylememeliyim. Bu Demet Akalın dedim yani. Böyle resmen Demet Akalın kokuyordu şarkı.
giderli mi?
Giderli tabii, böyle bayağı atarlı bir şarkı. Evet dedim, Demet Akalın'ın şarkısı bu dedim ve Demet ablaya yolladım. Kabul etti, ben şaşırdım, beklemiyordum yani. Ama eski bestelerim de var. Birazcık e, sanatsal benim bestelerimin çoğu. Böyle
<laughs> Ya bu kız beni öldürüyor ya, çok tatlı ya.